Siz Erdoğan seçilmesin diye ne yapıyorsunuz?
Bunların hepsinin ortak noktası Recep Tayyip Erdoğan düşmanlığı. İmam Hatipli Recep Tayyip Erdoğan hazımsızlığı. Bakın sorduğu soruya bakar mısınız? Siz Recep Tayyip Erdoğan kaybetsin diye ne yaptınız diye bir soru soruyor. Ne kadar bir çirkin bir soru, ırkçı bir soru, ayrımcı bir soru. İzleyelim.
Ben mi?
Evet.
Gençlere soralım mı?
Bir saniye. Ben size soruyorum. Bana bir cümle söyleyin.
Vallahi sokak sokak gezip Röportaj yapıyorum.
Röportaj yapıyorsunuz.
Sorulan soru çok net. Bir o kadar da berrak. Soran da cevap veren de çok net cevap veriyorlar. Ama ne yazık ki ortak noktaları Cumhurbaşkanı Erdoğan'a olan düşmanlığı. Yani Cumhurbaşkanı Erdoğan düşmanlığı. Hazımsızlığı. Biri soruyor ki siz Erdoğan'ı devirmek için ne yapabiliyorsunuz, ne yaptınız? Diğeri cevap veriyor. Sokak sokak geziyorum, Erdoğan'ı devirmek için algı, yalan, iftira haber yapıyorum. Ben bunu en azından bunu anlıyorum. Mehmet Bey, siz seçilmiş, halkın iradesiyle seçilmiş Cumhurbaşkanını devirmek için sokaklardasınız. Yoksa ana muhalefetin, muhalefetin ve hükümetin yanlışlarını ve doğrularını halkın gündeminde taşımak için sokaklardasınız? Siz Erdoğan'ı ve seçilmiş Erdoğan'ı ve partisini zayıflatmak için, yıkmak için mi sokaklardasınız? Sokak sokak geziyorsunuz Mehmet Bey. Ama şunu unutmayın, emin olun gücünüz yetmeyecek. Kusura bakmayın. 19 seçim olduğu gibi yine gücünüz yetmeyecek. Çünkü kendiniz itiraf ediyorsunuz. Sokak sokak gezip Erdoğan'ı devirmek için röportaj yapıyorum. Ah be Mehmet Bey. Ah be Mehmet Bey. Yandaşlık olur, taraf olur ama bu olmaz. İnsanlar bazen sorulan soruyu öylesine bir soru sorulur ki hani o insanların genetik kodları var ya, bir anda devreye girer, seni boşlukta bırakır. İşte sen de ne yazık ki bir anda sorulan soruya öyle bir cevap vermişsin ki kendini böyle net bir şekilde resmini çektirmişsin. Ben seni çok severim, çok da sayarım. Yaptığın işe de saygı duyarım. Bana da söz hakkı verdin. Belki bundan <laughs> sonra vermezsin ama ben de seni eleştirme hakkım var değil mi? İzleyelim.
Karıştıran bunlar efendim.
Vay be malamını Mehmet Bey. Seni felaket sıkıştırmışlar. Köşe öyle bir sıkıştırmışlar ki cevap bile veremiyorsun. Topu taca atıyorsun, gençlere atıyorsun. Mehmet Bey, sen bu durumlara düşer miydin? Efendim, sokakları karıştıran bunlardır. Ben demiyorum Mehmet Bey. Moderatör söylüyor. Sizi konuk olarak oraya alan moderatör söylüyor. Ben demiyorum. Ben de soruyorum Mehmet Bey. Sokakları siz mi karıştırıyorsunuz? Siz sokak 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 gezip Erdoğan'ı devirmek için sokakları mı karıştırıyorsunuz? Sokakların huzurunu siz mi kaçırıyorsunuz? İnsanları biri birine siz mi düşürüyorsunuz? Siz Erdoğan'ı devirmek için yalan, iftira, algı haberleri mi yapıyorsunuz? Çamur at izi kalsın haberleri mi yapıyorsunuz? Ben demiyorum. Efendim, sokakları karıştıran bunlar. Siz mi karıştırıyorsunuz Mehmet Bey? Siz bu durumlara düşer miydiniz? Malamını. Mehmet Bey, siz Erdoğan'ı devirebilmek için mi bu sokaklara indiniz? Yoksa yoksulun, garibanın, askeri ücretini, dar gelirlinin hakkını gündeme taşımak için mi o mikrofonu eline aldınız Mehmet Bey? Yoksa bir partiye yaranmak için, onları desteklemek için, onlara yandaşlık yapmak için, onlarla birlikte olup seçilmiş Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı ve partisini devirmek için mi sokaklardasınız Mehmet Bey? O zaman siz hak, hukuk, adalet nerede? O cümlenin arkasına sığınamazsınız bundan sonra. Bakın, çok zeki insanlar, insanlara sorduk bir soruyla öylesine düşürürler ki bir anda ağzındaki baklayı alırlar. Almışlar senin ağzında cümleyi. Sen biraz çırpınmışsın. Topu gençlere atmaya çalışmışsın o cümleyi kullanmamak için ama karşındaki çok zeki bir siyasetçi. Ne yazık ki senin ağzındaki baklayıcımızla çekmiş atmış. Erdoğan'ı devirmek için sokaklardaymışsın Mehmet Bey sen. Ama şunu unutma. Belki Özal'ı dar ağacına gönderdiler. Burada başarılı oldular belki. Menderes, Özal'ı da bir şekilde gönderdiler belki. Necmettin Erbakan da belki darbeyle alaşağı ettiler ama bunu başaramayacaksınız. Recep Tayyip Erdoğan'ı deviremeyeceksiniz. Mehmet Bey, başaramayacaksınız. Biliyor musun? 19 seçimdir başaramadığınız gibi bütün Batı'yı da Amerika'nı, Fransa'yı, İsrail'i hepsini arkalarına aldılar. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı hepsini yardımcı yaptılar, birleştirdiler. 36 parti yetmedi, bir tek Batı'yı arkasına aldılar, Amerikan'ı aldılar. Bütün Batı'nın ekonomik gücünü arkasına aldılar. Halkın iradesinden başka bir irade yok. Bu iradeyi yenemediler. O bileği bükemediler. Alt edemediler. Ne yaptı Recep Tayyip Erdoğan? 36 parti yetmedi. İstanbul Büyükşehir'i, Ankara Büyükşehir'i bir de Batı'yla birlikte sandıklara o çuval, oy çuvallarını var ya, koydu oraya, ağızlarını bağladı, gönderdi 2028'e kadar. O çuvalların ağzı 2028'de bir kez daha açılacak. Unutmayın.